Ya Ozan! Ozan! Ozan!
Ne var Banu?
Ozan ne olur yapma bize bunu.
Ben hiçbir şey yapmadım. Her şeyi sen yaptın.
Biliyorum, farkındayım. Ama ne olursun izin ver bana, son bir şans ver, konuşalım.
Benim konuşacak bir şeyim yok Banu.
Ozan, sensiz ölüyorum ben.
Aa, hiç öyle gözükmüyordu.
Ozan orada gördüğün...
Banu beni ilgilendirmiyor. Ne yaparsan yap. Umurumda değil. Rahat bırak beni.
Ne haber tatlı cadı?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Deniz, ben az önce Gözde ile konuştum. Ve ona seni çok sevdiğimi, senden asla vazgeçmeyeceğimi söyledim.
Mert, her şeyi bana en başından anlatmanı istiyorum. Gözde beni tehdit ediyor. Bu ailevi bir mesele demiştin. Şimdi bana söyler misin lütfen? Neler oluyor?
Babam aylar önce iflas etmiş Deniz.
Ne?
Kendi ofisini kapatmış. Bu da yetmezmiş gibi bir de Ozan'ın babasının, Mustafa amcanın ofisinde çalışıyormuş.
Ve bu durumdan size hiç bahsetmedim.
Bu beni de çok şaşırttı. Her nasılsa Gözde bu olayı bir şekilde duymuş. Gelip anneme anlatmış. Tabii annem çılgına dönmüş ve evi terk etmiş.
Mert, çok üzüldüm.
Görüyor musun? Bu kızın elinin uzanmadığı yer yok. Hepimizin hayatını mahvetti.
Peki bu kadar mı?
Ne demek bu kadar mı?
Yani Gözde ile ilgili söylemek istediğin başka bir şey yok mu?
Ya hazmedemiyorum Zafer. Ben artık burada çalışmak istemiyorum.
Abla, bak yani şu an ders çalışmak için bundan iyi iş bulamazsın. Hem bunca zaman dayanmışsın halama. Şimdi mi katlanamıyorsun Allah aşkına, anlamıyorum ki. Neyse, sen şimdi eve git, bir sakinleş, dinlen, ben konuşacağım halamla.
Tamam öyle olsun Zafer. Ama canım çok sıkıldı.
Tamam, o şeyden muskanı takmadın ya, Semih'in lanetidir.
Zafer!
Tamam tamam, gittim ben.
Hande, bir sakin olur musun ya?
Senin için söylemesi kolay tabii. O manyakla karşılaşma ihtimali olan sen değilsin. Ya bugün onu da getirirlerse buraya?
Sen bir sakin olur musun lütfen? Sen artık benim himayem altındasın, unutma.
Ya biliyorum bir şey yapamaz ama. Yüzünü bile görmek istemiyorum işte.
Hande Hanım, buyurun lütfen.
Hadi bakalım Hande. Şimdi doğru içeri gir. Muayene ol. Raporunu al, bir an önce gidelim şuradan.
Tamam. Ben içerideyim.
Ya dikkat etsene biraz.
Bravo vallahi Mehveş. Biz nasıl sevgiliyiz ya? Çarpışmasak karşılaşacağımız yok.
Ya haklısın. Kısa filmdi, Ozan'ın oyunculuk hevesiydi falan derken hiç doğru düzgün konuşamadık.
Sen niye dalgınsın?
Deniz.
Ne olmuş Deniz'e?
Mert'in odasında Gözde'nin eski mektuplarını bulmuş.
Ne? Sahi mi?
Ya görsen kız feci haldeydi.
Öf ya, kötü olmuş. O mektuplar Deniz'in eline geçmemeliydi.
Bir dakika ya. Senin haberin var mıydı o mektuplardan?
Yani evet, Mert de yeni öğrendi. Celal amca saklamış onları.
Nasıl yani? Mektupları Celal amca saklamış öyle mi?
Mert, birbirimize karşı dürüst olacağımıza söz verdik değil mi?
Evet.
Peki bu söz hala geçerli mi?
Deniz ben... Pardon. Annem. Alo anne. Nasıl yani şimdi mi? Anne bak. Tamam. Neredesin sen? Geliyorum tamam. <sighs> Deniz benim gitmem lazım. Annemin bana ihtiyacı var.
Mert, benim seninle konuşmam gereken bir konu var. Çok önemli.
Bak. Annemle gidip konuşayım. Sen burada bekle. Sakın bir yere ayrılma.
Ama Mert...
Bak Deniz, annemin de bana ihtiyacı var. Ve babamla ilgili benimle konuşmak istiyor. Sen burada bekle. Ben hemen geri döneceğim.
Celal, sakın bir delilik yapmaya kalkma, tamam mı? Her karanlığın bir de aydınlığı vardır, unutma. Hadi hoşça kal.
Sağ ol Bahri.
Nasıl yani? Mektupları Celal amca saklamış öyle mi?
Evet, mektupların Mert'e ulaşmasına engel olmuş. Dedim ya, Mert de yeni öğrendi.
İyi de Mert neden Deniz'e söylememiş ki?
Onlar aralarında çözerler bu sorunu, merak etme sen.
Umarım. Ya Deniz çok kötüydü. Mert bu durumu ona nasıl açıklayacak bilmiyorum.
Neyse, ben derse kaçtım. Konuşuruz sonra.
Şu nişanı da kararlaştırsak diyorum. Uzamasın.
Olur olur, doğru söylüyorsun. Aa Sunam erken geldin.
Evet anne. Hoş geldiniz Şükran Hanım.
Hoş gördük güzel kızım. Bak senin çocuğuna tulum yapacağız bundan. Oğlan çocuğun olacak falcı dedi. Semih de...
Allah'ım, hayatımda sizin kadar inatçı bir insan görmedim Şükran teyze. Ya neden anlamak istemiyorsunuz?
Sunam yavrum, Şükran teyzen kötü bir şey demedi ki. Oğlun olacak dedi.
Anne bana Semih demeyin de ne derseniz deyin.
Ay Şükran Hanımcığım sen de şu lafı edip durma ya.
Aman aman tamam. Bir daha zaten ben hiç karışmayacağım bu işe. Gençler kendi arasında çözecek.
Aa, nasıl olacakmış o iş?
Sen hiç kafanı yorma. De bana hele bakayım. Sen Türkan Şoray kirpiği yapmasını biliyor musun?
Yok bilmiyorum, nasıl oluyor?
Bak ben sana göstereyim şimdi.
Bitti mi? Bitti. Hadi savcılığa mı gidiyoruz? Ne yapıyorsak yapalım. Ben çok sıkıldım bu işten.
Hiç saklanma bu herifin arkasına. Nasıl olsa seninle yine görüşeceğiz.
Erkek misin lan sen? Rahat bıraksana kızı.
Seninle hesabımız daha kapanmadı Melih Efendi. Unutma.
Arkadaşım kes tamam. Hadi.
Görüşeceğiz arkadaşlar. Görüşeceğiz.
Dayanamıyorum artık Melih. Bu benim peşimi hiç bırakmayacak.
Sen bir sakin olur musun lütfen? Korkma. Yanına bile yaklaşamaz.
Özlem. Ya ne kadar güzel bir kızmış ya.
Oo, kuzen, ne haber?
Vay kuzen, sen buraya gelir miydin?
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Özlem adında çok güzel bir hatunla yazışıyorum. Nette.
Banu'yu tamamen unuttun yani.
Bugün Banu'yu gördüm.
Aa, konuştunuz mu?
Göreceğimi gördüm kuzen. Banu meselesi benim için bitmiştir.
Ama Ozan.
Pelin uzatma. Bitti. Bak yeni aşklara yelken açıyorum.
Ölmek istiyorum ya.
Banu ya, bir şuna baksana. Ya iç açıların toplamından gideyim dedim ama işin içinden çıkamadım.
Ben de işin içinden çıkamıyorum abla. Bana yardım eden var mı?
Anlamadım. Biz ne anlaştık seninle? Hani ben inşaata gelince sen de derslerime yardım edecektin?
Abla ne olursun, vallahi kafam kazan gibi.
Öyle mi? Doğru. Ama bence sen bir an önce nişan hazırlıklarına başla. Pek zaman kalmadı.
Ne nişanı ya? Nasıl anlamadım.
Şükran buradaydı. Haftaya bizde yemek yenecek. Nişan tarihi netleştirilecek. Aa, senin haberin yok muydu yoksa?
Allah'ım ya. Abla ne olursun bir şey yap. Yardım et bana.
Hayır efendim. Ben artık sadece kendimi düşünmeye karar verdim. Hatta bu nişan benim işime bile gelir.
Allah Allah ya. Nedenmiş o?
Niye olmasın? Şükran nişan telaşına düşünce beni Semih'le yapmaktan vazgeçecek.
Öyle mi? O zaman abla şöyle söyleyeyim. Yarın Fuat, sen ve ben üçümüz yemeğe gidiyoruz. Eniştenle artık nişan programını konuşursun uzun uzun.
Yemek mi? Ben niye yemeğe çıkacakmışım sizinle? Nereden esti şimdi bu?
Bencillik taraflarından esti Suna. Belki o zaman işine gelir diye düşündüm.
Başlarım senin afrana da tafrana da ya!
Eskiden her şey ne kadar güzeldi hatırlıyor musun Mert? Dilediğini yapan serseri aşıklar gibiydik. Sadece seninle özgür olabiliyordum. Sen de benimle. Aramızda ne kadar mesafe olursa olsun biz birbirimize aitiz, biliyorum. Sana haber vermeden gittiğimi düşündüğüne eminim. Ama inan gitmeden önce tek görmek istediğim yüz seninkiydi.
Sana anlatamadığım o kadar çok şey var ki sevgilim. Neyse, zamanı gelecek ve sen her şeyi öğreneceksin. Ve o zaman ait olduğun yere, benim kollarıma döneceksin. Hala nefes alabilmemin tek sebebi sensin. Lütfen bana yaz. Seni her şeyden ve herkesten daha çok seven Marlan. Neden bana anlatmadın? Neden?
Hoş geldin Mert'ciğim.
Anne, bütün gece telefonun kapalıydı. Meraktan deliye döndüm. İnsan bir aramaz mı ya?
Aradım ya canım benim.
Tamam neyse. Sen iyi misin?
İyiyim. Baban rahat verirse daha iyi olacağım.
Babam bu ara pek sağlıklı düşünemiyor. İnan bana hiç iyi değil anne.
Mert bak, ben de seninle bu konuyu konuşmak istiyorum. Lütfen söyler misin babana? Benim peşimi bıraksın artık. Benim için bu evlilik bitmiştir.
Beni bırakma Berna. Seviyorum seni. Açmayacağım ulan. Açmayacağım.
Zafer. Hoş geldin.
Merhaba.
Şurada boş bir masa var. Oraya geçelim mi?
Olur.
Kızım bu kim ya? Bu sene köylü modası mı var? Yani Melih gibi 007 James Bond'dan sonra bu nasıl bir adam be?
Saçmalama Ozan ya. Sınavdan önce yardım filan etti işte. Annem de ısrar etti yemek filan ısmarla diye. Düşmüyor yakamdan. Ne yapayım yani?
İyi hadi bakalım öyle olsun.
Ozan, sinir etme beni.
Tamam bir şey demiyorum. Tamam git.
Deme.
Anne, bence saçmalıyorsun.
Niye saçmalıyormuşum canım benim? Hiç de saçmalamıyorum. Asıl saçmalayan baban.
Bak biliyorum ikiniz de zor günler geçiriyorsun ama sen böyle kestirip atamazsın.
Niye atamayacakmışım canım benim? Bal gibi de atarım işte.
Anne bak beni delirtme. Babam seni deliler gibi seviyor. Yani tatile mi çıkacaksın, kafanı mı dinleyeceksin, ne yapacaksan yap. Daha sonra döndüğünde adam gibi konuşalım.
Of! Daha fazla bekleyemeyeceğim.
Gel. Aa, İkbal. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Ben de merak ettim, seni arayacaktım. Nasıl geçti bakalım toplantı?
Gayet iyi geçti. Toplantım erken bitti, ben de sana uğrayayım dedim.
Metin Hoca ile bir sorun yaşamadınız değil mi?
Toplantıya katılmadığı için hiçbir sorun olmadı. Daha doğrusu katılamadığı için.
Ne demek şimdi bu?
Metin Hoca, Melih'in babası yüzünden işinden olmuş. Fakültedeki bütün yetkileri elinden alınmış. Yani görevine son verilmiş. Dışarıdan başka bir misafir hoca atanacakmış.
Yapma ya.
Anne nişan falan istemiyorum ben.
Ne istiyorsun? Hemen evlenmek mi istiyorsun?
Ya anne üf!
Ya yoğurt yok hanımefendi. Hem sen babana söz vermedin mi? Bu konuda ağzımı açmayacağım, paşa paşa evleneceğim demedin mi?
Anne, durum bildiğiniz gibi değil.
Ha, gördük. Damadım sana daha iyi bakabilmek için ek iş yapıyor. Nankörsün kızım sen, nankör.
Ay vallahi delireceğim anne ya.
İster delir, ister delirme. Biz Şükran Hanım'la konuştuk. Ay sonuna nişan, Allah izin verirse sonbahara doğru da düğünü yaparız dedik.
Üzülme bir tanem, ben sana o ıstakaların en güzelini alırım.
Zafer, ben pek aç değilim. Tatlı bir şeyler yiyeceğim. Sen ne dersin?
Olur, öyle olsun.
Bir çilekli milkshake, bir de cheesecake. Çikolatalı lütfen.
Ben de...
Sen seçimi bana bırak. Onu da aynından.
Geçti mi bakalım sinirimiz? Moda kafeye de geldik.
Geçti diyelim.
Zafer, bak baştan söyleyeyim. Bir daha Melih konusunda konuşmak istemiyorum. Tamam, kabalık ettim kabul. Ama uzatmayalım ha.
Peki, uzatmayalım. Ama ben de sana son kez söylüyorum. O çocuk sana göre değil.
Bunu seni ilgilendirdiğini hiç sanmıyorum. Melih benim sevgilim ve beni seviyor.
Madem seni seviyor, neden başka biriyle sarmaş dolaş geziyor o zaman?
Ne diyorsun sen ya? Ne demek şimdi bu? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Pelin, sana böyle bir konuda yalan söyleyecek değilim. Gözlerimle gördüm. Yanında başka bir kız vardı.
Oh, otur tabii. Ben çalışayım, sen otur. Buyurun prenses, kahveniz. Az sütlü, tek şekerli.
Ya Melih, hiç halim yok. Kahveye bile hayır diyeceğim. Ben biraz uyusam iyi olacak galiba.
Uyu tabii canım. Ne de olsa çok yoruldum bugün. Neyse ki savcılıkla işimiz çok uzun sürmedi. <laughs> Hastanede nasıldı? Ben böyle diklenince nasıl yamuldu gerzek? Ama sende de hata var güzelim. Nereden bulursunuz böyle hödükleri bilmem ki. Neyse bizim avukat çeker zaten onun ipini. Hande? Melih. Kendine gel. Hiç yakışıyor mu sana bunlar ya?
Beklememişsin beni.
Gelmeyeceğini düşündüm.
Neden gelmeyeyim canım? Söz verdim ya sana. Nedir bana söylemek istediğin şey?
Mert, aslında senin bana söylemen gereken bir şeyler var sanırım.
Ne demek şimdi bu? Sen hiç iyi görünmüyorsun Deniz. Bir şey mi oldu?
Çok şey olmuş Mert. Benim bilmediğim çok şey olmuş hatta.
Deniz, senin bilmediğin hiçbir şey yok. Yani ben sana her şeyi anlattım.
Anlattın öyle mi? Peki bunlar ne? Bunları benden saklamanın bir açıklaması var mı?